Birinci sınıflar için harfler ilerliyor, kelimeler artıyor. Çocuğunuz hala okumanın mantığını kavrayamadı mı? Harfleri tanıyor ama bir türlü birleştiremiyor mu? Hiç merak etmeyin. Çok yakın bir zamanda çocuğunuz tıpkı bir mısır patlağı gibi patlayıp okumaya başlayacak. Biraz sakin olun ve bol bol etkinliklere devam edin. Eğlenceli etkinliklerle, oyunlarla sürekli okuma çalışmaları yaptırın ve çocuğunuzu kesinlikle başkalarıyla ve arkadaşlarıyla kıyaslamayın. Her çocuğun öğrenme süreci farklıdır. Arkadaşların okuyor, tüm sınıf okuyor, bir tek sen okuyamadın, bir türlü öğrenemedin, okumayı öğrenemeyeceksin gibi çocuğunuzu motivasyonunu düşürecek, moralini bozacak söylemlerde bulunmuyorsunuz. Tam tersi, çok güzel okuyorsun, bak öğreniyorsun, ne güzel ilerliyorsun, aferin sana gibi onu moralini düzeltecek, motivasyonunu arttıracak, mutlu edecek söylemlerde bulunuyoruz. Biraz sabır. Birinci sınıf demek sabır demektir. Biraz daha zaman tanıyın ve çocuğunuzun çok yakın bir zamanda okuduğunu göreceksiniz.